Hasan Can Kaya sinema filmi çektiler galaya akın etti.
İzlemeye geldim. Umarım bol bol gişeleri olur. Uğurlu geliriz.
Vallahi çok heyecanlıyım. Hasan Can kadar heyecanlıyım.
Arda Turan Galatasaray maçı yerine galayı neden seçti?
Hiç öyle bir şey. Biz de takip ediyoruz, merak etmeyin.
Varol Yaşaroğlu'ndan Kral Şakir müjdesi.
Kral Şakir'in dev bir filmi geliyor. Kral Şakir Devler Uyandı diye.
Hasan Can Kaya film yapmasını istemeyen akrabaları için nasıl yorum yaptı?
Akraba dediğin her zaman garanti olana yönlendirir biliyorsun.
Çok aşkın galasından çok özel Acun Ilıcalı, Çağla Altunkaya ile katıldı galaya. Acun Ilıcalı'nın her zamanki gibi renk seçimi siyahtı. Diğer günlerden farkı ceket giymesiydi. Çağla Altunkaya ise mor rengi tercih etmiş, aksesuar olarak da minik bir kare çanta seçmişti.
Vallahi çok heyecanlıyım. Hasan Can kadar heyecanlıyım. Çünkü çok emek olan, çok uğraştığı bir proje. Onun kötü bir şey yapma şansı yok. Ama ne kadar iyi, ben de heyecanla bekliyorum. Önden de görmek istemedim. Burada yaşamak istedim. O yüzden.
Bu arada bıyıklar çok konuşulmaya başladı.
Yok.
Yerine de oturmaya başlamış aslında.
Bir haftam kaldı. Bir hafta sonra kesiyorum.
Neden bir hafta?
Söz verdim kendime. <laughs> Takipçilerime ve kendime söz verdim. Bir hafta sonra gidiyor.
Cemalcan sevmiş bıyıklı kirli sakallı halini ama hayranlarına sevdirememiş.
Çok sevilmedi. O yüzden biraz da benim kalbim kırıldı.
Bu arada sevilmedi derken Danla Hanım mı sevmedi?
Onların hiçbiri sevmedi de sonradan bir tık alıştılar gibi oldu. Ama ben de alışamadım ya çok.
Kalbim kırıldı dediniz ama bu...
Çünkü beğenilmeyince ne olur sana kalbin kırılır yani da yani.
Ama bence gayet de güzel olmuş aslında. Yani yorumlar da öyle aslında.
Tamam sen öyle diyorsan.
Biz öyle görüyoruz ama.
%50 %50 diyelim aynen.
Hasan Can'ın yakın arkadaşıymış Cemalcan. Büşra Pekin ve yönetmen Kıvanç Baruönü'nü de arkadaş listesine ekliyor Cemalcan.
Hasan Can'a gülmeye geldik.
Gülmeye geldik.
Zaten yani diğer yaptığı çalışmalarda çok gülüyorum. Hasan Can arkadaşımız da çok da seviyoruz. İnşallah da bu film de çok başarılı olur.
Varol Yaşaroğlu'nu yakalamışken Kral Şakir'i de soralım. Kral Şakir'i en son mikrop avcısı olarak bırakmıştı.
Şubat gibi planlanıyor şu anda filmin vizyona girmesi. Gerçekten çok güçlü ve güzel bir film geliyor. Bence sinema sektörümüz açısından da gerçekten büyük bir hareketlilik kazandıracak önemli bir film.
Devler Uyandı'nın fragmanı henüz yayınlanmadı ama olsun. Mikrop avcılar sayesinde hasret gideririz biz de Kral Şakir'le.
Virüs şehrimize.
İdil Fırat'ın 3 yaşında oğlu, Didem Balçın'ın ise 2 yaşında kızı var. Çocukları evde bırakıp gelmek zor olmalı.
Aklınız o evde kaldı mı diyelim hemen.
Sence? Biz sürekli kamera açık oturuyoruz. Tabii film izlerken açmayacağız ama.
Birbirimizi gözetliyor gibiyiz.
<laughs> Aynen, ses ve kamera açık.
Babalar? Babalar çocukların yanında mı yoksa efendim siz filmin galasına mı geldiniz?
Babalar Mert sette, benim eşim maçta.
Mert sette, dizi setinde.
<laughs> Siz de telefondan çocukları takip ediyorsunuz galiba.
Aynen, aynen. <laughs> Evet öyle.
Konuklardan sonra ev sahipleri geçiyor kameraların karşısına. Erkekler siyah takımlarını çekip gelmişler. Büşra Pekin de siyahlar içinde üstüne kolsuz body giyen güzel oyuncu, kabarık eteğinde ise derin bir yırtmaç tercih etmiş. Pabuçları içinse apartman topuk tabiri az kalır, olsa olsa gökdelen topuk denir bu topuklara. Hasan Can Kaya'nın ilk filmiydi Çok Aşk. O yüzden çok heyecanlıydı.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle arkadaşlar.
Karakterle Hasan Can Kaya'nın benzer yönlerini merak ediyor muhabirler. Var mı ortak noktalar acaba?
Meslek aşkı benimkine benziyor. Üslubumuz daha farklı. Ben illegal bir yola girmedim. Şükürler olsun gerek kalmadı. Bana çok yüksek teklif almamıza rağmen yine de vizyona girdik. Çok para yatırdık filme. Bütün akrabalarımın karşı çıkmasına rağmen yine de böyle girdim. Biz kredi çekip tatile gitme geçmişinden geliyoruz yani o yüzden <laughs> öyle.
O yüzden mi akrabalar karşı çıktı efendim?
Yok hayır. Ya akraba dediğin her zaman garanti olana yönlendirir biliyorsun. Yıllar önce bu işe girdiğimizde de garanti bir iş olsun, memur olsun diyorlardı. Şimdi girdik bu işte kal, daha büyük riske girme diyorlar. Dolayısıyla akrabaları dinlememeye ve başarılı olmaya devam etmeye diliyorum. Burada da söyleyeceğim, inandığım için söylüyorum. Ekibimi ve sizi ve izleyicileri çok seviyorum. Eyvallah. Burada bir alkış gerekiyordu kral.